Kime sarılacaksın ya?
Sana.
Ha, video mu çekecek?
He, video başladım zaten. Bak, Allah düşüyordum.
Öyle şey duruyor.
Nasılsın Presagirl'üm benim?
İyi, nasılsın?
İyiyim ben de.
Çünkü ben
Geliyor mu Duru Hanım? Bak gördün mü ayaklarını nasıl yapıyor? Dur. Hop. Ama şu tasmasını bir boynundan çıkaran bunun. Pembe tasmayı.
Dur bir saniye.
Evet dostlar, Duru'yu bununla bir karşılaştıracağız. Bir oynayacaklar bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Senin lakabın neydi?
Burası.
Gel bakalım Durucuk.
Ada hayır.
Şöyle. Heh. Evet, şöyle bir tanışsınlar. Kes sesini! Kalesi hıyarı. Ben seni Duru'yu göstermem sana. Ezdirmem de. Gebertirim seni bak. Kız hem de.
Hayvanı ne yapar?
Hı.
Nerede haber göstermişsin?
Evet dostlar, şimdi buranın temizliğini yaptım. Birinci ayın ikisinde bu sağdaki gidiyor. Artık diğeri de Allah kerim diyelim.
Moni.
Bak. Tanımıyor ya onu onlar bak. Lan.
Yok.
Duru. Duru kız.
İkisi de
Dışarıda bahçeye işte salacaktım ama bizim yandaki dedikoducu herif karı kılıklı. Gerçi karı kılıklı demeyeyim şimdi, kadınlara hakaret oluyor.
Baykuş.
Ha, baykuş aynen. Görür bütün mahalleye hemen şey APS ile bildiri geçer diye. Aha. Ya bir, ama bak bana doğru gelmeseniz çok iyi olacak ha. Kalesi. Allah usta, buna böyle bağırmam lazım yani. Bağırmadan olmuyor. Bak. Bana video çektirmiyorlar ki ya. Ayağımın dibinde hepsi. Kes sesini. O sesini duymayacağım. Hani şöyle gideyim bir yere, götürtmüyor da beni. Heh.
Onu yaptım.
Aferin benim kızıma ya. Bak. Duru da atarlı. Şimdi burada 3 kız var.
Baba,
Hepsi Duru'ya gidiyor. Tabi bu ikisi tanıyor birbirini. Hı?
Oğlan var mı baba?
Oğlan hiç kalmadı ama bu akşam bize bak Paşa gelecek ziyarete.
Hayır.
Evet. Cengiz Han abinler bu akşam bir yere davetlilermiş yılbaşı için.
Ne gitmiş?
İşte bir yere gideceklermiş, bir yere davetlilermiş. Biz de evdeyiz, biz bir yere gitmeyeceğiz. O yüzden dedi Paşa'ya bakabilir misiniz dedi. Biz de bakarız dedik, ne olacak dedik.
Ama eğer ısırırsa?
Isırmaz kızım, Paşa niye ısıracak? Paşa da burada duracak bak böyle kardeşleriyle. Hı. O sesini kes.
Kalesi.
O sesini kes kalesi. Hı.
Evet dostlar, 24 saatten fazladır geldik yolda. Değil mi Ada? Dün akşam saat 11 miydi neydi galiba, yattım. Ondan sonra 12'de Duru Hanım mızıkladı, kaldırdım, tuvalete çıkardım. Saat bir daha 1 gibi 2 gibi mi ne aşağı yukarı herhalde bir daha öyle bir olay oldu. Tekrar dışarıya çıktık.
A, A, I, O, A, baba çok güzel.
Ondan sonra sabah 5'te bir daha, 8'de bir daha.
Baba sen çok güzelsin.
Hı. Evet. Sonra ne yaptım? En son Duru'yu yanıma aldım.
Arkadaşlar.
Öyle yaptık. Hem mızıklaması kesilsin biraz, hem de zaten bak alışıyor bize.
Ama ben işime
O sesini kes.
Kaleci yoksa baba seni yağmurda dışarı salar.
Ha. Bunu görürsün değil mi kızım benim?
Evet, sana mama da vermez, suyu da vermez.
Heh. Günde bir kere mama yiyorlar zaten.
Yağmurda zaten kalarsın.
Heh. Ama öyle yapmayız. Hani mamasını keserek ceza veremeyiz. O ceza olmaz o zaman.
Evet.
O işkence olur hayvana. O zaman Allah bize günah yazar ama.
Evet. Evet, o zaman ne yaparız?
Heh.
Kaç bir dışarı ev.
Heh, dışarıya bırakırız. Dışarıda bırakırız, içeriye sokmayız deriz. Al sana ceza. Sana içeride durmak yok. Sen biraz dışarıda dur, aklın başına gelsin deriz. Ama aç bırakamayız değil mi?
Evet.
Evet. Çünkü o zaman Allah istemez aç bırakmamızı.
Sen de söyleyeyim mi?
O yüzden. Heh.
Bak hava kararırsa dışarıda uyar.
Evet. Heh. Duru Hanım'ın da kalktı kuyruk. Bak bunların yanında.
Durun ne yapar?
Hı hı.
Alo.
Evet, yavaş yavaş alışıyor ortama. Dediğim gibi dostlar, Duru burada durmayacak. Duru'nun yeri yukarısı. Çünkü bu yavrular gittiğinde kalesi buraya geçecek.
Baba hangisi Molly? Baba hangi Molly?
Heh. Hangisi Molly? Açık renkli olan Molly.
Baba.
Evet, heh, o Molly işte.
Oyuncak vermiş.
Hı. Hı, hı. Yerler şu an biraz nemli, tam kurumadı.
Baba.
O yüzden ufak tefek kayıyor hayvanlar. Heh.
Baba çok güzel.
Hı.
Molly.
Hı.
Baba
O sesini kes.
Baba. Bunun ismi neydi?
Dostlar böyle kesin ve net. Yani, he?
Bunun ismi neydi?
Bunun şimdi ismi bak, kaydı düştü bak. Ya kurumadan, tam kurumadan sokmuş içeriye şimdi. Oo. Işıkları söndürdüğüm zaman yatacaklar buraya. Kahvaltılarını falan, öğlen yemeklerini yediler hepsi de.
Baba.
Tabi Duru'yu gene yukarıya alacağız yanımıza.
En büyük ismi ne?
He?
En büyük ismi ne onun?
Bilmiyorum ki.
Aşil olabilir mi?
Hı. Asil gitti kızım. Hı.
Asil zaten hep kazanır.
Evet dostlar, yani bak.
<laughs>
Onu hiç sevmediler mi?
Yani demem o dostlar, yavru bakmak hakikaten özveri istiyor. Hani sahiplenecekseniz iki kere düşünün. Üç kere, beş kere, 10 kere düşünün. Ama gerçekten gerçekten özveri istiyor.
Baba, hiç kimse Duru'yu sevmediler mi?
Hı. Yok, şimdi daha yeni tanışıyorlar ya. O yüzden. Onlar şimdi tanışıp arkadaş olacaklar.
Artık oynaşıyor.
Hı hı. Hı. Bak. Ne? Duru Duru hırlıyor, havlıyor.
Duru daha
Evet dostlar, işte Old Type Presa Canario'muz da oldu sonunda. Efendim?
Duru.
Yani oldu derken ben bakıcıyım. Bu Duru kimin köpeği ya?
Adanın ya.
Ha, tamam, okey, Adanın köpeği. Hadi bakalım, bugünlük bu kadar tanışma yeter. Evet. Değil mi? Herkes Allah'a emanet olsun. Artık yani kusura bakmayın olsa yani yerler kaygan olmasa hani daha çok daha uzun çekerdim video ama dedim ki şimdi ışıkları falan söndüreceğim. O ara bunlar uyusunlar, yerler kurusun, Duru'yu yukarıya çıkarayım. Hani bizim için hayvanların sağlığı her şeyden daha önemli. O yüzden artık bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Ben kapatamadım da. Şuna bak.
Baba.
Duru da sevdi öyle şeyi bak. Ona da yapacağız o zaman.
Oynamak istiyor.
Evet.
Ona da bırakmıyor.
Hı. Bak. Duru ona hırlıyor.
Arkadaşlar, ben polis sesi yapabiliyorum.
Nasıl yapıyorsun? Vay, çok güzel yapıyorsun. <laughs> Ya baba kurban sana.
Was bist du?
Duru dışarıda. Dostlar, ikisine bir gider yapıyor var ya. Ey, şuna bak.
Baba, Duru.
Hadi bakalım. He, evet, Duru kazandı. Tamam. Ama biz aa, paçamı tutma. Yanlışlıkla paçamı tuttu vallahi.
Duru, Duru.
Mesela hani ona da şey yapıyor, ona da bak. <laughs> Hadi bakalım, evet dostlar. Hepiniz cümleten Allah'a emanet olun. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Şöyle bir ekran resmi alayım da ondan sonra kapatalım hadi.